Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar altmış second oynuyoruz. Daha fazla altmış second videosu istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Ee, yeni oyun diyoruz. Mücadele modu oynayacağız bu arada. Kaynak arama modunu oynayacağız. Ee, bugünkü modlarımız tatil ve balayı. İlk önce tatille başlayacağız. Tatilde almamız gereken Dolores, Mary Jane, Timmy, bavul, harita, üç tane yemek, üç tane de su. Ee, balayında ise almamız gereken tabii ki de Dolores almamız gerekiyor. Çünkü balayını kimle yapacağız? Dolores yapacağız. El feneri, kilit, e, iskambil kağıdı, dama taşı, dama yani direkt. E, radyo, iki tane su, iki tane de yemek almamız gerekecek balayında. Balayı birazcık daha zor. O yüzden ilk önce tatille başlayalım. Evet, maceraya başla derken de arkadaşlar videoya like atarsanız ve yorum yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. E, tabii ki de abone olmanız benim için çok önemli. Kanalımız fena gitmiyor. Kanal iyi gidiyor. Yavaş yavaş da videolarımızı haft beş güne çıkartmaya başladım. Geçen hafta beş gün attım. Yeni oyunlar da gel gelmeye başlayacak yani. Haberiniz olsun. Şimdi buradan direkt Timmy ile iki tane suyumuzu hemen alalım. Tamam mı? Şurada direkt üç tane yemeğimiz var. Hop bir, iki, üç. Şuradan hemen bir tane su da alalım arkadaşlar. Bavulumuz oradaymış. Şuradan hemen hop. Seni alamıyoruz zaten. Tamam ya, bu çok rahat yetişir arkadaşlar. Şimdi bir bavulumuz kaldı. Bir de haritamız kaldı. Bavulun zaten nerede olduğunu biliyoruz. Ee, önemli olan şey şu an harita. Harita nerede? Ha, harita tamam, bulduk. Bir an korktum arkadaşlar. Ve evet, haritamızı aldık ve tatil miydi? Aynen, tatilimizi yapıyoruz artık. Ee, ilk mücadelemiz başarılı oldu bence. Başarılı oldu zaten yani, bence değil. Şimdi zaten mücadele başarılı diye şey gelir. Evet, açılmış, bunlar gelmiş ama ben bunları nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Ee, eğer bunları nasıl kullanacağımı, yani nasıl kullanabilirsin diye söylemek isterseniz yorumlara yazabilirsin. Çünkü gerçekten nasıl kullanacağımı bilmiyorum. PlayStation dört üzerinden oynuyorum. Ona göre yazarsanız çok sevinirim. Ee, çünkü bunları boş boşuna yapmayayım yani. Mücadele modunu boş boşuna oynamayayım. Şimdi sırada balayı var. Balayı bir tık daha zor. Çünkü e, eşyalar hadi neyse, eşyalar çok farklı değil. Ama çok fazla çeşit var. Yani iskambil kağıdı var, işte radyo var, o var, bu var. Her şey olduğu için bir tık daha sıkıntılı gibi geldi bana.
Evet. Şuradan mücadele diyelim. Kaynak arama. Zaten gördüğünüz gibi Valhalla için can veri yapmıştık. Burada tatil, şimdi balayı. Burada da Dolores, el feneri, kilit, iskambil kağıdı, dama, e, bir tane radyo, iki tane su, iki tane de yemeğimiz olması gerekiyor. Plaj şapkası alan kişiler Dolores'le e, şey Ted ikisi alıyormuş ödülü. Bakalım, bu bir tık daha böyle dediğim gibi daha fazla, daha ayrıntılı gibi geldi bana. Evet, şimdi hemen oyunumuz başlasın. Şimdi mesela bak burada iki tane yemek, iki tane suyumuz var. Tamam, güzel. Yemek suyu hallettik arkadaşlar. Şuradan bir hemen Dolores'i alalım diyeceğim. Dolores burada değil. Galiba her şeyimiz bu odada. Tamam, şuradan bir radyomuzu da alalım. Bir şuraya gir hemen. Şöyle bir göz gezdir. Yok burada bir şey. Ee, şu odada varsa vardır. Aynen, el feneri bak bu odada. İskambil kağıdı da bu odadaymış. Heh, kilit burada. Bir tek dama kaldı ha. Tamam, dama burada değil. Lan hadi neredesin be dama taşı be? Aha, dama taşı orada. Yetiştik. Hayır ya, yetişemedik ya. Lan son anda gördüm var ya, o şeye takılmasak alıyorduk ya. Ee, mücadele başarısız oldu ama tekrardan yapacağız hemen hızlıca. Ee, mücadelemiz başarılı olmuştu ya aslında var ya. Yetişemedik arkadaşlar. Yetişemedik. Ee, bu video bir tık böyle kısa olabilir. Belki bir tane daha bir şeye gireriz. Ama yetişemedik. Yok yani, tam yetişiyorduk, olmadı. Ama mod güzel, fena değil. Biraz her yer aynı yerdeymiş. Her şey aynı yerdeymiş. Tamam abi, ilk dama taşına gir. Tamam, dama taşına girdik. Buradan bunu aldık. Bu odada başka bir şey yok galiba. Tamam, yemekle suyumuz da okey. He, radyo buradaymış. Su var burada. Kilit de şeyin üstündedir. Şuradaki suyumuzu da hemen alalım. Ee, el feneri burada. Ha, kilidi de gördük, tamam. Üçü de aynı odada. Dolores de kilit de hepsi orada. Dolores gel. Kilit gel. Ve el feneri de gelsin. Bu mücadeleyi de başarıyla tamamladık arkadaşlar. Evet, bu mücadeleyi de başarıyla tamamlamış bulunuyoruz. Kolay bir mücadeleydi. Kolaydı, basitti. İyiydi, hoştu.
Bu mücadeleden ne gelmiş? Bakalım nasıl bir şapka. Oo, böyle tatil şapkası güzel. Güzel bir tatil şapkası gelmiş. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Kısa video olacaktı. Çünkü çok zamanım yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, ama bir ara kanala şeyi çekmeyi düşünüyorum. Ee, en uzun hayatta kalabil yani en çok hayatta kalabildiğim kadar kalmayı çekeceğim. Yani en azından istiyorum öyle bir şey. Yani hiçbir şey kabul etmeyeceğim. Kurtulmaya çalışmayacağım. Ne kadar gidersem o kadar yaşamak için çalışacağım. Ee, bugünlük bu kadar. Sağ üstte Atanamayanlar kanalımız var. O kanalda abone olursanız çok sevinirim. Ee, videoya like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ve dediğim gibi benim kanalıma da abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Bay bay.